Cover me!
Bak şimdi arkadaşlar, şu Hakan'ın yani namı diğer Puma alt tire otuz sekizin rezilliğini görün şimdi.
Team match, let's go.
Reloading! Cover me! The blue team has scored for the first time!
Oğlum çekilmiyor ya.
I need a weapon.
Sen niye benim ekranıma bakıp duruyorsun?
Ya odaya git istersen Hakan, ben bakmıyorum.
Sen git. İnterneti sen vuruyorsun.
Reloading!
Hı.
The blue team is in the lead.
Oğlum ne oldu bu ya?
Dedim.
Cover me! Dead!
Oğlum dönmüyor ya. Ekran dönmüyor.
Reloading!
Parmaklarını takmasan tabii dönmez.
Ama aklımı takmazsan kaldırmaz.
Arkadaşlar gördünüz.
Allah Allah.
Bak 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 nasıl bak sesi tonu nasıl ses tonu nasıl değil.
Cover me! The blue team is heading to a perfect win!
Ya sen öldür ya.
Great, you're about to win.
Ya hepsi
Nice shot!
Blue team victory.
senin o canlı.
Bak arkadaşlar görüyor musunuz? Bak bana hakaret etti. Bana hakaret etti.
Ekrana bakıyorsun lan sabahtan beri.
Parantez içinde gözüm bile değmedi.
Ya yalanını var ya.
Bakın hakaret ediyor bana şu an.
Ekrana bakmadıysa ben de bir şey bilmiyorum.
Yiyorsa gel bir daha V S bak. Şuraya oturacağım. Tam yere oturacağım. Bot kaçtı, korktu. Gördünüz arkadaşlar. Ee, işte kardeşimde böyle bir şey. Puma otuz sekiz.
Evet. Ee, video görmüş olduğunuz gibi e, devamı e, amcaoğluyla V S'yi istiyorsanız e, üç like hedefimiz. üç like olursa amcaoğluyla V S videosu gelecek. Kendinize iyi bakın.